Ne oldu be buna bugün, nesi var bunun bugün ya?
Yiyecek gibi bakalım.
Yiyecek mi bu, ne amına koyayım ya?
Ver ver. Ver. Nereye?
Orada şey nerede?
Nereye?
Onu siktir et, ben Barış'ı tutuyorum.
Nere be?
Ben de. Ayaktan sekti, ayaktan sekti. Penaltı. Hoca ona bir şey olmadı ama ya. Offside yok yok yok.
Hocam kesinlikle offside. Offside hocam.
Lan öldüm bir saniye, çocuk editlesin, şey yapsın, göndersin. Ha. Ne olsaydı?
Hocam öyle çizgi mi olur ya?
O değil lan sana. Ha ne, ne, ne oldu?
Hoca dalga mı geçen bizimle Allah aşkına ya?
Gol, gol. Amigo yoruldum amına koyayım, geliyorlar.
Değişiklik.
No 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 değişik no.
Gol be sonunda be.
Ne gol ve reisiz. Abim çek beni, uçacağım. Uçacağım, çek.
No no Türk akın bok gibi yabancı yabancı.
Hocam tepe Mourinho kovduk sizi. Daha yok. Gitti mi la? Çocuğu Portekizli. Nerede o? Nerede? <laughs>